<laughs> Nasıl oynuyor?
<laughs> O takım arkadaşı onun.
Birlikte oynuyorlar. Ha.
<laughs> Oğlum tam senlik bir şey ya bu.
<laughs>
Abi o taraftan ses geliyor. Sikerim.
Yine bir kere de biz alanın ortasına mevzu alak ya. Hep en son gidiyoruz yarrağı yiyoruz.
Kanka biz alanın ortasına diye gidiyoruz amına koyayım. Alanı vermiyor. Abi hadi bakalım.
Tamam, tamam oraya git.
Hadi.
Lan trene çarptı.
Deneme yapacaktım.
Ama sakla bir yere.
Kanka kapılar açık ama. Buralar lootlanmış buram.
Değil mi?
Aha.
Aha. Ona mı sıktı?
Bana sıkmadı da çok yok.
İki, ikisi birden. Sağdan geliyor.
Şunun içinde, şunun içinde.
Kimi sıkıyor oğlum bu?
Abi nerede? Ha şeyin içinde gidiyor.
Sağdaki.
Şeyde gidiyor.
Değil mi? Vay amına koyayım, ben de diyorum nerede? Onun gibi az kalsın vuruyordum bunu.
Kanka tamir kitimiz de var. Kanka drop düştü önümüze. Araba sağ, sola araba durdu.
Hmm. Soldan mı sağ mı?
Sola. Tam böyle durduğunda solumuza. Aha adam indi.
Hı? Ne oluyor lan?
Aldım, birisi de çatıda.
Hmm. Ha, daha önce değil mi?
Aha.
Çatıda. Benim olduğum çatıda mı?
Kanka adam şu işaretimde aldım ben de. Görüşüm yok şu anda.
Kanka nereye gitti lan bu? Aha sürüne sürüne gidiyor.
Tamam ki. Bitirmedin mi sen?
Aa amına koyacağım sikeyim sizi ya.
Hay
Dağın tepesinden iki kişi geliyor.
Nerede?
İşaretimde.
Çatıda mı?
Hayır abi, işaretimi görmüyor musun kanka ya? Arkadan iki kişi geliyor.
Yakın geldi. Aa amına koyayım.
Sol, sol, sol.
Ya amına koyayım.
Biri de şurada arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Öldük mü?
İki, üç takımız burada.
Aa uçtuk. Allah'tan içeri atamamış. Ben görünüyor mu sence burada?
Hı hı.
Bunun başında. Nice. Böyle bir yerleştireyim.
Kanka şuraya bir bomba at.
Yok yok. Yerim nerede ya? Adam bana sıkıyordu biri de. Çok iyi. Bir tek adam duruyor herhalde. Ha şurada kanka. Kaç kişi vurdun hemen abi? İşaretimde bir tanesi.
İki kişiyi vurdum. Onlar farklı.
Tamam.
İlk havaya düşenler.
Onların biri öldü herhalde.
Gelmedi kill kill.
Aha düştü. Basan mı? Kanka basıyorum yavaştan. Yok. Bu nerede? Aha burada.
Tamam.
Çok güzel be. Ya neyi takılıyorum? Ananı sikeyim. Diğeri bunun içinde miydi?
Ben düşürmedim onu, sen düşürdün kanka. Ben şu dikeyi alabilir miyim ya? Zahmet olmaz.
Bak kanka alalım. Şunu bir yenileyelim hemen. Neyim yok? Benim hiç enerjim enerjim yok herhalde. Var mıydı onlarda?
Ben hiç enerji almadım kanka. Bende de yok. Bir tane daha loot yeri, loot var. Ona gideceğiz. Ondan buluruz.
Alandayız.
Asıl loot şurada bak kanka.
Öbür vurduğun adamlardan mı?
Hı hı.
Yok işte. Tam sıkıntı, araba geldi. Bir yerde durdu. Kanka geldi, araba dibimize geldi. Aynen. Biri de peşinden geldi. Senin önüne geldiler. Bir.
Öldü öldü.
Ben, ben de peşinden araba gitti onların.
Bak. Al şey enerji. Enerji attım. Onlar arabaya sıkıyorken ben vurdum.
Ben bir şey alayım. Bir şey olmuş zaten aman aman. Tepemizde sıkıp dururlar.
Kanka tepemiz dolu.
Hmm. Eve çıkıyorum ben ya.
Aha adam geliyor. İki tane adam. Şu kayadalar. Arabaya geçiyorlar. Arabaya binecekler.
Tamam, şunun ben üst katına bir çıkayım. Aman koyayım, buradan görüş yokmuş ki.
Arabadakini baydım. Şu kayada.
Kayada mı?
Tamam.
Biri de sağdan sıktı.
O da öldü.
İşte öldü mü?
Aha.
Tamam. Ne yaptın dayı sen? Telef ettin adamları.
Dayı dayı bir şeyler yaptı da e, mermi, mer, mermi kalmadı.
Dayı ülkelenmiş. Ne lazım?
beş elli altı.
Gel atayım biraz.
Şuradan M yirmi dörde geçiş yapalım. Bunlardan alırım ya.
Şurada var. Şu tarafta var ses. Çatıya çıkabilsek güzel olmaz mıydı?
Kanka arkamız sağlamsa.
Aha, arabaya bindi. Ananı sikeyim, nereye attı beni ya? Aha da çıktım. Dur bakayım. Beni görürler onlar.
Kanka çıktım da araba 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 durdu bak.
Gördüm gördüm. Hmm. Bunda.
Benim görüşüm yok. Çok düşük.
Ha, beni görmüş orospu çocuğu. Aha düşürdüm kanka birini. Birini düşürdüm ama. Bomba yetişmez mi oraya?
Kanka bana attın ya amına koyayım.
Beni kaldırıyor mu arkadaş? Bana nasıl geldi oğlum? Sen oraya mı ne zaman gittin? Kaldırıyor mu? Aa şurada. Vurdum bir tane ona. Ananı sikeyim. Kaldırmış. Kaldırmış o.
Kanka alan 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 alan.
Ay ananı sikeyim. Alan gelmiş. Öldüm ben öldüm. Alan yakınmış alan. Buraya yattım dayı. Ulan ne güzel düşürdüm onu yani. Yakın oynayalım.
Kanka şu kayadalar. Ben sana mı geleyim? Ben sana geleyim ya.
Ne baba.
Sağ tepemiz dolu. Kayada adam var.
Evet. Ben işaretinde adam mı?
Ben arabayı orada durttular kanka.
Şu an görüntü yok.
Ben kaldırdım.
Sağımda bir yerde adam var da.
Kaldırdım işareti. Ben onları arkalayabilirim aslında. Arkalayayım mı?
Ben de bak. Hala ben de geliyorum sana doğru. Ama sağda da adam var ya. Geliyorum sana doğru. Beraber dalak bari. Bomba yok ki. Bize mi sıkıyor? Sana mı sıktı? Kanka gel. Sağdan sıkıyor.
Alana gidelim.
Ama oradan biri sıkıyor buraya da. Nerede bu piç? Sağında senin, senin tarafında bir yerde. Geldi araba geldi aman koyayım.
Şurada.
Hı. Bir sis de ben atayım da son sisim ha. Arkamız sağlam. Şu tarafa mı atalım?
Sağımızda adam var.
Soldan da geliyor araba. Aha bak soldan. Arkamızda. Ben niye göremiyorum piçi? Ha taraftaymış. Ben sıktım adamlara. Mal gibi duruyorum.
Sağın var.
Beni alan verdi oraya amına koyayım. Dört kişi aldı da.
Orada alana doğru gidiyorum şöyle. Bunlar yakın bana herhalde ya.
Git kanka.
Bunlar yukarı çıkmış muhtemelen de. Şu an alandayım. Arkalayacağım sanki. Ben oradan, ben buradan. Aynen şu sisin oradalar.
Kanka bir kişi kaldı, o da önümde, gel.
Gördüm. <laughs>
Oo! <laughs> Ezvin.
Bir olmuşum. <laughs> Sen soldan ben sağdan gittim.
Oğlum onu da çekeydim, çok güzel olacaktı ya.
<laughs> Birbirlerini yediler. Çok tatlı. Çok tatlı duruyordu ya.
Dansımız dans dans dans. Yap dansını.
Ben istemem. Hı.
Oo, her türlü skill var diyorsun ha.
Abi. Nerede o? Nerede o?
Kanka çok güzel okuduk ama alanı falan. Ne diyorsun?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Çok iyiydi, çok iyiydi.